Ayşe Duru nasıl armut yiyor? Bakınız nasıl armut yiyor benim kızım. Lezzetli mi armut? Sen meyve yemeyi çok mu seviyorsun? Afiyet olsun.
Bunlar sağlıklı şeyler.
Sağlıklı şeyler mi?
Hı hı.
Neler sağlıklı mesela bize sayabilir misin?
Fasulye şarkı, çorba şarkı, araba şarkı, dört şarkı.
Başka?
Su şarkı, tabak şarkı, yek şarkı, şarkı şarkı.
Aferin sana. Peki sağlıksız şeyler? Neyler sağlıksız? Zararlı şeyler neler? Yiyecekler.
Çikolataya,
Başka?
şakaya,
Başka?
düdüklü şakaya,
Başka?
çikolataya,
Başka?
gofret,
Evet, başka? Cips.
yumurta.
Cips.
Hı hı.
O da sağlıksız değil mi? Evet. Oh, meyveler ne güzel bak, sağlıklı sağlıklı. Tatları da çok güzel değil mi anneciğim?
Bana bir de bir şey açar mısın?
Biraz sonra açarız.
Hı hı. Hiç
Ama senin armut yemeni videoya çekiyorum ben şu an.
Tamam.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz.
Armutumu burada bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum.